Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır sevgili Başaklar. Bugün sizin için ben kahve falı bakacağım. Kahve falı bekleyen sevgili dostlarım için zamansız zamana aldım niyetimi. Ve beni şu anda ilk defa izliyorsanız arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Niyetinizi tutup beni dinleyebilirsiniz. Şu anda videoma denk geldiyseniz eğer. Hazırsanız başlamak istiyorum. Güzel bir kahve falı yorum yapalım mı arkadaşlar? Evet, neyse haliniz o çıksın falınızda diyorum. Ve şöyle fincanımı açıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar ay çok güzel bir balık çıktı. Bir saniye. Aşırı güzel bir balık çıktı, görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzeldir. Hani kahve falı az çok anlıyorsanız, biliyorsanız, bilmiyorsanız da e, söylemiş olayım. Balık çok güzeldir. Dileğiniz olur. Niyetiniz olur. Çok da büyük bir dileğiniz. Çok böyle çok istediğiniz bir şey oluyor inşallah. Öyle yorumlayalım. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Bu arada şeffaf bir fincan kullandım. Şöyle dışından yorumlayacağım. Böyle geldi içimden. Şimdi arkadaşlar, evet, çok çok beklediğiniz bir şey var sizin. Heyecanlı heyecanlı bekliyorsunuz. Sakin sakin bekliyorsunuz arkadaşlar. İçinize çok atıyorsunuz ama kimse mi duymuyor sesinizi? Hiç kimseyle konuşmak da istemiyorsunuz artık. Yani çok böyle güçten düştüğünüzü düşünüyorsunuz ama öyle değil. Onu fark edeceksiniz. Hani her şey işte sıkıntılı gidiyor. İşte birçok şeyi böyle negatif gidiyor da bir şey kaybettiniz. Hani onun böyle dünyanın sonu olmadığını anlayacaksınız. Böyle bir daha içinizde bir huzur olacak arkadaşlar, merak etmeyin. Ama böyle bir kenara çekmişsiniz. Kendinizi bir sessizleşmişsiniz, bir sakinleşmişsiniz. Arkadaşlar iki kişiye mi ah ettiniz? Ama özellikle bir kişi var ki çok ah etmiş olabilirsiniz. Çok üzülmüş olabilirsiniz. Bakın bu kişiyle ilgili yakın bir dönemde haber alacaksınız. Yani elbette kimsenin, kimse için negatiflik dilemiyorsunuz da. Hani gönlen kalben ettiğiniz bir ah var arkadaşlar. Bir şey duyacaksınız, bilginiz olsun. Ee, şöyle söyleyeyim. Üzül, yani sizi üzdüğü yerden üzülecek, öyle söyleyeyim o kişi. Hani böyle çok aklınıza <clears throat> farklı farklı durumlarda gelmesin ama sizi neyle ilgili üzdüyse o insan aynı yerden üzülecek. Arkadaşlıkla ilgili mi ee, böyle bir sıkıntı yaşadınız, nankörlük mü gördünüz? Aldatıldınız mı? Bir yalana mı maruz kaldınız? Bununla ilgili e, size yaşatılanı yaşayacak olan birisi var. Şimdi Başak burçları olarak çok hızlı hareket etmek istiyorsunuz bu ara. Hemen bir an önce işte işlerinizle ilgili işlerinizi tamamlamak, bir an önce eğitim alıyorsanız o eğitimi tamamlamak, taşınma varsa işte bir an önce taşınmak, her şeyi bir an önce bitirmek istiyorsunuz. Böyle yeni yıla biraz işte bazı işlerinizi düzenlemiş, tamamlamış olarak girmek istiyorsunuz. Yakın dönemde bu çabanız olacak, gerçekleştireceksiniz. Destek istiyorsunuz bazılarınız, hani aileniz, yakın çevreniz, <clears throat> etrafınızdan ama destek göremiyor olabilirsiniz. Yine de bu başaramayacağınız anlamına gelmiyor ki başaracaksınız arkadaşlar. Araba konusu, araba konuları, araba alım, satım, değişimi, araba ile ilgili konular gündemde olacak arkadaşlar. Ee, güzel, hayırlı adımlar da atılacak olarak görünüyor. Çok değer, çok kıymet veriyorsunuz siz birine de. Değerinizi, kıymetinizi anlamıyor. Bakın her şeye, her fedakarlığı yaptığınız bir insan var karşınızda, size doğru bakıyor gibi görünüyor da aslında öyle değil. Aklı kafası da başka yerlerde bu insanın, bilginiz olsun. Çok fedakarlık yapıyorsanız bir kez daha gözden geçirin arkadaşlar. Yani bazı şeyler artık görevinizmiş gibi addediliyor. Göreviniz sanılıyor. Fazla fedakarlık, sürekli fedakarlık, insanlar onu sanki sizin görevinizmiş gibi görmeye başlıyor. Dikkat edin arkadaşlar. Değer, kıymet bilmeyen e, durumların, e, kişilerin etrafınızda olma ihtimali yüksek. Ama şunu da söyleyeyim. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız bu anlamda böyle olmadığını da e, kanıtlayacaksınız. E, istediğiniz zaman fedakarlık yapacağınızı, istemediğiniz zaman onların olmayacağını da zaten kanıtlayacaksınız. Başak burçları olarak başarıyı kovalıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, kazançlarınızı birazcık daha böyle e, düşüneceksiniz. Çünkü plan, yeniden planlayacağınız şeyler var arkadaşlar. Maddi anlamda geriye gitmek istemiyorsunuz. Maddi olarak e, bir şeyleri yeniden gözden geçireceksiniz. Adak adadınız mı? Adak adayanlar var mı arkadaşlar? Böyle adak çıkmış oluyor. Tam kapınızın önüne gelmiş, öyle söyleyeyim. Bunu da alın, kabul edin. Uyumlanıyorsa eğer, varsa bir adağınız arkadaşlar, yakın bir dönemde gerçekleşiyor diyor. Yalnız çok böyle yüklerin altında eziliyorsunuz. Çok çok fazla yükler var üzerinizde. Kendinizi adeta unutmuşsunuz arkadaşlar. Gözler var üzerinizde bir taraftan.
Bir durumun içinden çıkmaya çalışıyorsunuz siz. İşin özü bu. Sıkışmışsınız. Hani insanın yani bir çaresizlik içerisinde sıkışması hissi. Böyle düşünün. Ama çıkacaksınız arkadaşlar. Erli geçli o çaresiz düşündüğünüz o hissiyatın, işte mecburum, mecburen işte bu şekilde davranıyorum dediğiniz konuların içinden çıkacaksınız. Merak etmeyin. Ee, hiçbir sıkıntı sonsuza kadar sürmüyor Allah'ın izniyle. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Başak Burcu dostlarım. Şimdi arkadaşlar biraz konuşacaksınız bu ara. Hani bir sivri dilli tarafınızı ortaya çıkaracaksınız. Çok e, yumuşak huyludur Başaklar, güzel. Konuşmaları da güzeldir. E, candandır, yumuşaktır. İyidir, hoştur yani, öyle söyleyeyim ama bir sivri dili de vardır yani. O, onu birazcık çıkaracaksınız. Ki öyle gerektiğini düşünüyorsunuz bu ara. Bir kalabalık var etrafınızda. Bir yere mi gidiyorsunuz? Böyle yeni bir kalabalığa mı giriyorsunuz? Kendinizi de göstermeye çalışıyorsunuz, ispatlamaya çalışıyorsunuz. İş güçle ilgili bir konuysa orada başarı yapacaksınız, merak etmeyin. Dikkat çekeceksiniz her zaman çalışkanlığınızla dikkat çektiğiniz gibi. İki iş, iki konu, iki kazanç, yani şöyle söyleyeyim, ek iş, ek gelir falan gibi bir şeyler düşünenler var aranızda. Siz veya ailenizden birisi de olabilir. Böyle bir iş başlangıçları gibi bir şeyler yapabilirsiniz. Güzel görünüyor. Aklınızda birisi var arkadaşlar. Aklınızda, aklınızdaki kişiyle ilgili çok karamsarlıklar olmuş içinizde. Bazı şeyler artık böyle umutsuzluğa dönüşmüş olabilir. Olmaz dediğiniz konular var. Olmayacak, gelmeyecek. Belki gitti, ayrıldınız. Artık gelmez filan mı diyorsunuz? Ya da bir şekilde aklınızdaki kişiyle ilgili umutlarınız bitiyor olabilir. Ee, o noktada biraz umutsuz görünüyorsunuz ama umutlarınızı yeşertecek adımlar geliyor karşı taraftan. Yakın dönemde özellikle şaşıracaksınız, onu da söyleyeyim. Aşk hayatınızla ilgili yeni kararlar biraz yeni yılda gibi. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.